Sen kime benziyor biliyor musun? Küçükken ben.
Bizim çok fazla danışanımız var biliyorsunuz. 37 bin üzerinde danışan ağırlıyoruz her ay. Bununla birlikte sadece nakit ya da kredi kartı olmayan danışanlarımız da geliyor. Onlar için anlaşma yapıp güzellik kredisi adı altında 9 aya kadar 50 bin TL'ye kadar limitli şu an vade farksız kredilerini onaylatıyoruz. Danışanlarımızdan çok ciddi bir talep geldi. Çünkü sonuçta kredi kartlarının limitlerini doldurmadan, nakitlerini harcamadan güzellik kredisi adı altında merkezlerimizden kredilerini kullanıp işlemlerimizden faydalanabiliyorlar.
Talep nasıl peki? Bir yoğunluk söz konusu mu?
Ciddi bir yoğunluk var. Bununla birlikte randevularımız şu anda yetişemiyoruz. Talepler ikiye katlandığı için daha hızlı bir şekilde alım yapabiliyorlar. Hizmetlerimizden de çok hızlı bir şekilde faydalanabiliyorlar. Türkiye'de yoktu yeni bir sistem. Güzellik kredisi altında kendi merkezlerimizde de biz hızlı bir şekilde girişlerini sağladık. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik.
Biraz senin güzelleştirmen lazım.